Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bunları bileceğiz.
Merhaba. Evet.
Yani siz bileceksiniz değil mi Timur?
Evet.
Hadi açıyoruz. Ben size okuyacağım, siz bilin.
Evet.
Acaba siz kaç tane bileceksiniz?
Evet. Evet.
Okuyorum.
Evet.
Zooloji yani hayvan bilimi üzerinde çalışan kişidir. Yani budur. Bu örnek yani. Örnek. Okuyorum.
Evet. Başlayalım.
Okuyorum. Hayvan davranışlarını inceleyen kişidir. Hayvanları gözlemler ve onları davranış sorunlarını belirler. Sizce bu kimdi? Bu hayvan davranış uzmanıydı. Okuyorum. Hayvan barınaklarında ya da veteriner kliniklerinde kalan hayvanların bakımıyla ilgilenir. Bu kimdi? Barınak görevlisiydi değil mi Timur?
Evet.
Timur da sizin like atmanızı istiyor değil mi arkadaşlar?
Evet. Nasıl yankısı?
Evet. Okuyorum.
Bu yankı yani.
Evet. Okuyorum. Evcil hayvanlara tıraş, yıkanma ve tırnak kesme gibi bakım hizmeti veren kişidir. Bu da tabii ki de evcil hayvan kuaförüydü. Atların gereksinimini karşılayan kişi at bakıcısı, görevli olduğu yerdeki atların tüm sorunlarını seyistedir. Bu nedir Timur? Seyis.
Seyis, evet.
Evet arkadaşlar.
Seyis de arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi köpeklere belli davranışları kazandırmak için eğitim verir. Genellikle evcil köpeklere eşyalara zarar vermeme ve tuvalet eğitimi için konularda eğitim verir. Bu neydi? Zaten az çok tahmin ettiğiniz gibi köpek öğretmeniydi. Evcil hayvan sahiplerinin evden uzakta kalması gereken durumlarda evcil hayvanlara bakım veren kişi. Bu da evcil hayvan bakıcısıydı.
Evet.
Şöyle gözüküyor burada. Evet arkadaşlar. Hayvan beslenme uzmanı. Hayır. Evet. Bu da hayvan beslenme uzmanıydı arkadaşlar. Okuyorum.
Akvaryumlarla ilgilen, onlara bakımından sorumlu olan kişidir. Bu da akvaryum uzmanıdır, değil mi Timur?
Evet.
Timur gel bakalım buraya. Birlikte. Ve kartlarımız da bitmiş bulunmakta.
Evet.
Videomuz da bitti.
Ha.
Hadi görüşürüz.
Evet. Görüşürüz.